Merhaba, Belçika'dan dünyaya yayılan bu nefis tatlıyı yani waffle'ı hazırladım. Kafelerden satın almak yerine evde yapmanın mutluluğunu yaşamak için buyurun tarife geçelim. iki yumurta ve toz şekeri derin bir kasede çırpalım. Çırpmaya aynı yönde olacak şekilde ve köpük köpük oluncaya kadar devam edelim. Böylece waffle daha güzel kabaracaktır. Bu bir püf noktasıdır. Sütü ve sıvı yağı ekleyip biraz karıştıralım. iki su bardağı unu yavaş yavaş ilave edelim. Pürüzsüz oluncaya kadar çırpalım. Kabartma tozu, vanilya ve biraz tuzu ekleyip tekrar karıştıralım. Waffle hamurumuzu hazırladık. Şimdi pişirelim. Ben waffle makinesinde pişirdim. Makineyi hafifçe yağladım. Waffle hamurunu makinenin tam ortasından başlayarak koyalım. Hamuru koyduğunuzda biraz yayarak koyalım. Makinenin kapağını kapatalım. Dilerseniz tost makinesinde veya teflon tavada da pişirebilirsiniz. üç veya dört dakika makineyi açmayalım. Daha sonra kontrol edelim. Rengi kızarmadıysa ve çok yumuşaksa biraz daha pişirebiliriz. Kızardıkça daha da gevrek olacaktır. Bu bir püf noktasıdır. Dilediğiniz miktarda pişirin. Ben biraz pembeleşmiş olarak hazırladım. Pişen waffle'ı artık süsleyelim. Önce sürülebilir çikolata sürelim. Burada bir püf noktası var. Waffle'a sıcakken çikolatayı sürerseniz, çikolata erir. Waffle ise biraz yumuşak olur. Eğer waffle soğukken çikolatayı sürerseniz, waffle biraz daha gevrek olur. Bu bir püf noktasıdır. Arzu ettiğiniz şekilde çikolatayı sürün. Ben sıcakken çikolata sürmeyi tercih ettim. Üzerini dilimlediğim çilek, muz ve kivi ile süsledim.
Biraz ceviz serptim. İşte hazır. Belçika'dan dünyaya yayılan bu nefis tatlıyı evde hazırlamak gerçekten mutluluk verici. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Waffle'ı sevdiklerinizle birlikte tatmanız dileğimle. Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olarak lezzetli ve pratik tariflerimizi takip edebilirsiniz. Bizimle kalın.